Herkese merhaba. Bu videoyu izleyecek olanlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün birlikte çok tatlı, çok güzel, mini minnacık ve rengarenk bir far paleti inceleyeceğiz. Hiç uzatmayacağım, hemen videoya geçeceğim ama onun öncesinde küçücük hatırlatmalarımı her zaman olduğu gibi yapacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilir, benden gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz de bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hiç uzatmayalım, hemen başlayalım istiyorum ve görmüş olduğunuz üzere saçımızı da şöyle bir yukarıya doğru aldık. Bir tacımı takayım istedim. Yine görmüş olduğunuz üzere benim makyajım tamam. Yani ten makyajımı yaptım. Dudaklarıma çerçevemi çektim. Sadece göz makyajım ve rujum yok. Onu da beraber burada uygulayacağız diye düşünüyorum. Video çok uzamasın diye böyle bir karar verdim. Arada bunu yapıyorum biliyorsunuz ki. O zaman uzatmayalım, başlayalım. Önce swatchlayacağım. Daha sonra makyaja geçeceğiz tabii ki. Ne kullanacağız onu da hemen bir göstermek istiyorum size. Hemen şöyle bir göstereyim. Gösteremedim sanırım. Flormar'ın Satürn isimli far paletini kullanacağız bugün. Hemen şöyle bir açayım da göstereyim bir de. Görüyorsunuz o kadar güzel ve o kadar göz alıcı renklerden oluşuyor ki gerçekten renkli palet seviyorsanız buna bayılırsınız renk olarak. Şimdi bakacağız. Bilmiyorum nasıl bir şey olacağını. İstek olarak gelmişti. Ben sizi kırar mıyım? Tabii ki hayır. Hemen edindim ama yaklaşık 2 haftadır video çekemiyorum maalesef. Bir türlü oturtamadığım bir düzenim var. Umarım yakın zamanda tekrar bir düzene oturtacağız videoları diye düşünüyorum. Nasılsınız bu arada, iyi misiniz? Gerçekten burada olmayı çok özlüyorum. Sizinle iletişim kurmayı çok özlüyorum. Uzatmayalım, başlayalım. Swatch'lara geçelim. Hadi bakalım, swatch'lara geçeceğiz şimdi. Benim görebildiğim kadarıyla far paletinde 3 tane ışıltılı renk var. Diğerleri mat renk. Çok heyecanlıyım. Özellikle de şuradaki renk beni gerçekten çok etkiledi ve şu tabii ki mavileri çok seviyorum. Bugün ne yapacağımı bilmiyorum. Birine başka birine başka yapacağız yine her zaman olduğu gibi. Çünkü hani biraz daha renk kullanırsak daha iyi olur bizim için diye düşünüyorum. Hemen swatchlara geçelim. Yine başladım. 2 haftadır hiç konuşmadığım için, yani video çekerek hiç konuşmadığım için. Demek ki çok birikmiş böyle bende. Kelimeler, cümleler falan. Hemen şöyle ilk üçü elime alıyorum ve pigmentleri iyi diye düşünüyorum. Yani el swatch'unda öyle olacak sanki. Bakar mısınız şunlara? Çok iyi değil mi? Ama bilmiyoruz tabii, bakacağız. Hemen şöyle sarımızı bir uygulayalım. Tozutacağız. Evet. Ve buraya da bir turuncu yapıştıralım. Ve böyle de bir... Ne renk bu? Pembemsi, kırmızımsı. Kırmızımsı gibi sanki daha çok. Evet, turuncumsu da birazcık. Ben ve renk anlatamamalarım. Hemen şimdi ikinci sıraya geçtim ve şöyle tatlış renklerden oluşan üçlüyü bir swatchlayalım. Bu böyle daha gül kurumsu, pembemsi bir ışıltılı ama güzel görünüyor. En normal renk içlerinde bu. Yani kime göre neye göre de benim için hepsi normal de. <laughs> Şimdi bunu ben mavi olarak gördüm ama yeşil mi bu ya?
Bence yeşil. Ne renk? Bu yeşil mi mavi mi? Oradan kesin mavi gibi görünecek. Ben buradan baktığım zaman ama yeşil görünüyor gerçekten. Bu da bir yeşil. Bu da fena değil. Swatch'ta. Hemen şöyle son 3'e geçiyorum. Of of. Bu nasıl bir renk ya? Gerçekten de beni benden alırmış bu. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Çok fena değil mi? Gerçekten çok güzel görünüyor. Mor. Evet, bence mor. Bakacağız şimdi. Ay bu pembe de çok... Oha! Şunun pigmente bakar mısınız? Görüyor musunuz? Bu nasıl bir pigment? Çok iyi. İnşallah gözde de böyle durursunuz. Ve işte done. <laughs> Ya çok güzel. Swatch yapmayı da mı unuttum acaba? Yüksek ihtimalle. Evet. Evet. Görmüş olduğunuz gibi swatchlarımız bu şekilde. Şöyle tutayım, daha iyi göstermeye çalışayım. Yani erken konuşmak istemiyorum ama şu swatchlara bakabilir misiniz? Güzelliğe bakabilir misiniz? Pigmente bakabilir misiniz? Gerçekten bu palet iyi olacak gibi bir his var içimde. Çok heyecanlıyım. Başlayalım hemen. Fırçalarımı da önüme aldım. Far paletimi de önüme aldım. Ne yapacağım konusunda her zamanki gibi hiçbir fikrim yok ama hiç umurumda bile değil. Zaten birine başka birine başka yapacağız. Çok heyecanlıyım. Nasıl bir şey olacak ben de çok merak ediyorum. Başlayalım o zaman. Nasıl bir şey yapsak acaba? Hangi renklerle başlasak? Bilemedim. Kaldım şu an öyle. <laughs> Şunu göz pınarlarında kullanayım diyorum ama olur mu? Neden olmasın? Deneyeceğiz bakalım. Şimdi birine mutlaka ki aranızda turuncuları çok sevenler var biliyorum. Ben çok bayılmasam da birine turuncularla yapacağım. Evet, o zaman kimsenin aklı kalmasın. Turuncularla başlayalım. Buna bir turuncuyu yapıştıralım bakalım ne olacak. Sarıyla başlayalım hemen şuradaki renkle. Hem bakalım pigment olarak nasılmış. Ben küçük aynamı yine almayı unutmuşum. Çok harika. Bu arada çok tozutuyoruz. Gerçekten tozutuyoruz. Tamamdır. Aynamı da aldım geldim. Ve palet inanılmaz tozuttu şu an. Şöyle göstermeye çalışayım size de. Görüyor musunuz nasıl tozutuyor? Hatta şunu da göstereceğim bir saniye. Şöyle yapsam görebilir misiniz acaba? Üstü toz içinde şu an paletin. Ama sorun değil. Bakalım rengini nasıl verecek, verecek mi? Bizim için önemli olan o. Evet. Tekrar aldım birazcık sarıdan ve şöyle bir silkeledim. Ve gözüme katlanma bölgesinin birazcık böyle üstünden olacak şekilde her zaman olduğu gibi yapıştırıyorum.
Bu arada fırçamın sapı sallanıyor gibi hissediyorum. Aslında çok sağlamdı bunlar ama çıkacak gibi görünmüyor da yine de bir sallanma var. Eclipse'in bu Diamond serisinin karıştırma fırçası. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl bir sarı? <laughs> Bu nasıl bir pigment? Gerçekten çok iyi. Bu kadar iyi olacağını beklememekle birlikte kolumdaki swatch'a bakılırsa bu olacaktı. Ama bazen tam da tersi oluyor. Kol swatch'unda, el swatch'unda çok iyi oluyor ama gözde maalesef patlıyoruz yani. Ama bu öyle değil. Bakar mısınız? Görüyor musunuz? Gerçekten çok iyi bir sarı. Yani pigment olarak. Evet. Sarımızı uyguladık. Şimdi hemen yanındaki turuncuyu kullanacağım. Onu da yine katlanma bölgemden biraz daha alt kısmından geçmeye çalışacağım. Daha sonrasında da yanındaki yanık turuncumsu pembemsi kırmızımsı rengi uygulayacağım. <gasps> Uy, çok dost. Aa, pigmente bakar mısınız? Ya çok iyi değil mi? Gerçekten çok iyi. Evet, katlanma bölgemizin rengini de oturttuktan sonra şimdi buradaki rengi alacağım. Bu pembemsi, kırmızımsı, yanık turuncumsu. Asla anlatamıyorum ama güzel bir renk var burada. Şimdi bir de onu kullanalım bakalım. Çok iyi ya. Ben turuncu seven insan değilim. Sarılar, turuncular benim çok tarzım değil. Kendime çok yakıştırmıyorum. O yüzden çok kullanmayı sevmiyorum ama gerçekten bayılmış durumdayım. Çok beğendim. Bu arada çok fazla tozutmasına rağmen göz altlarıma bir dökülme söz konusu değil şu anda. O da ayrı bir güzellik. Bayağı iyi. Görmüş olduğunuz üzere şöyle bir görüntümüz var. Gerçekten çok güzel ve farlar inanılmaz güzel karışıyor. Çok güzel. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum şu an. Çok beğendim. Şimdi heyecanlandım. Şuradaki rengi alacağım. Çok alakalı olmayacak ama hani kullanabildiğim kadar renk kullanayım istiyorum. O yüzden şunu alacağım ve parmağımı alacağım. İç köşeye bir onu yapıştıracağım bakalım nasıl olacak. Olmazsa artık başka bir renk yapıştırırız oraya. Bence olacak. Yani inşallah. <laughs> Bakalım. Hemen şöyle iç tarafa parmağımla şunu bir uygulayayım bakayım. Bir de ıslattık. Onu şu şekilde tekrar aynı yere bir yapıştıralım bakalım. Ya güzel. Evet, ıslatınca tabii ki daha güzel oldu. Çok güzel karışıyorlar bu arada. Birbirleriyle de çok güzel karışıyorlar. Birbirlerinin içine girip tek renge dönüşmüyorlar. Gerçekten çok güzelmiş ya. Ben Flormar'dan bir farı bu kadar beğenebileceğimi hiçbir şekilde <laughs> düşünmemiştim.
Ama bu beni çok mutlu etti. Gerçekten çok sevindim. Şimdilik böyle bir dursun. Ben gerçekten kendime alamıyorum şu an bu görünümden. Yani bu pigmentten, öyle söyleyeyim. Renkleri de çok güzel. Pigmentleri de gerçekten çok güzelmiş. Şimdi bu tarafa geçeceğiz. Bu gözümüze geçeceğiz ve yine kullanabildiğim kadar çok renk kullanacağım. Umarım saçmalamam. Çünkü bence saçmalamaya 5 var. Gerçekten yapacağım gibi duruyor. Bakalım ne olacak. Evet, hadi bakalım başlayalım o zaman. Buradaki renkle başlayacağım. Şöyle bir gideyim diyorum. Gerçekten saçmalayacağım büyük ihtimalle ama olsun, renkleri denemek istiyorum. Şununla bir başlayalım. Bunu katlanmada bir kullanalım istiyorum. Yine tabii ki tozutuyoruz ve bu biraz koyu da bir renk. Bakalım çok abartmasak mı acaba? Yine bir mor. Hemen şunu bir bakayım ne kadar olacak. Ha, iyi. Ay iyi iyi, tamam. Böyle siyahımsı bir şey çıkar diye korktum ama yok. <laughs> Ay çok güzel. Gerçekten çok güzel. Böyle patlıcan moru gibi görünüyor. Sürdüğünde de öyle. Buradan baktığında da öyle ama güzel görünüyor. Çok azıcık böyle pıt diye dokunduruyorum, öyle söyleyeyim ve aldığım renge bir bakın. Azıcık dokundurmayla bu rengi alabildim. Bir de çok iyi karışıyor. 30.000 kere bunu söyleyeceğim bugün bence ben. <laughs> Çünkü çok iyi karışıyor. Evet. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Pembe kullanacağım. Çünkü neden kullanmayayım? Bence olacak yani. Neden olmasın ki? Öyle değil mi? Hemen diğer renge geçeceğim. Şimdi buradaki pembeyi kullanacağım. Bilmiyorum nasıl bir şey olacak. Böyle yassı bir fırça aldım. Eclipse'in sanıyorum ki bu. Onunla bir uygulayacağım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Göz altlarıma dökülmedi demiştim ama maalesef yakından baktığımda az önce döküldüğünü gördüm. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Yine çok tozutan bir arkadaş bu. Yani dikkat etmek lazım uygularken. Birazcık bu göz içlerinde falan birikme, dökülme yapıyor, sıçrıyor oralara. Şimdi bunu bu şekilde, ya <laughs> bu nasıl bir mat renk? Ya görebiliyor musunuz? Lütfen görün çünkü. Yani böyle bir mat renk olur mu? Gerçekten yağ gibi kayıyor. Mat olmasına rağmen rengi nasıl oturuyor? Bence görüyorsunuz ve görün yani. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Altlara dökülüyor. Yapacak bir şey yok. Temizleyeceğiz onları daha sonra. Evet, şöyle bir görüntümüz var. Şimdi dış köşelere geçeceğim ve şuradaki ilk görür görmez böyle aşık olduğum rengi uygulayacağım. Onu çok merak ediyorum ve onun için gerçekten çok heyecanlıyım. Güzel olacak diye umuyorum. Hemen şöyle aldım.
Evet, bu fırça ıslaktı, o yüzden tozutmadı. <laughs> Şimdi bunu dış köşeye bir geçeyim şöyle. Oo, görüyor musunuz? Şunu gördünüz mü? Bir daha yapayım. Şunu gördün mü? Çok iyi değil mi? Çok güzel bir mor. İspirto rengi mi denir buna? Tam anlatamıyorum ben renkleri ama gerçekten çok güzel duruyor. Bu ışıltılı bir renk bu arada. İçinde böyle yine aynı tonda mor mor simler var gibi duruyor. Simler değil. Işıltılar var gibi görünüyor, öyle söyleyeyim. Hemen bir karışmasına bakalım. Nasıl karışacak? Gayet güzel. Of, çok iyi. Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle bir görüntümüz var. Resmen Pigment Show izliyoruz şu anda. Pigment Show'a şahit oluyoruz bence. Gerçekten öyle. Çok güzelmiş. Şimdi şuradaki bunda kullandığım göz içlerimde ve göz pınarımda kullandığım rengi bunda da kullanayım istiyorum. Yine aynı şekilde. Oy, far paletimi tırmaladım. İmdat. Görmüş olduğunuz üzere göz pınarlarını da hallettik. Ne kullanmadık biz burada şimdi? Ben bütün renkleri kullanmak istiyorum. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama kullanacağım ya. Yani renklere bakalım sonuçta, öyle değil mi? Sarıyı kullandık, turuncuyu kullandık. Buradaki bu yanık turuncumsu pembemsi rengi de kullandık. Bu patlıcan morunu kullandık. Bu şahaneyi kullandık. Bu tatlıyı da kullandık ve bunu da kullandık yine. Sadece bu iki yeşil kaldı kullanmadığımız. Bu bence bir yeşil, kimine göre mavi de olabilir bilmiyorum. Ama bu yeşil yani. Kesin, orası kesin. Şimdi o ikisini de kullanacağım. Göz altlarımda kullanacağım ama nasıl kullanacağım konusunda hiçbir fikrim yok açıkçası. Bilemedim. Nasıl yapsak? Şöyle yapalım. Deneyelim. Olmazsa böyle renklerle tekrar oturtmaya çalışırız bir şekilde. Şu parlak olanı, şu ışıltılı olanı bunu da kullanayım, buna uygulayayım diyorum. Mat olanı da buna uygulayayım. Önce parlakla, ışıltılıyla bir başlayayım bakayım. Nasıl olacağını gerçekten hiç bilmiyorum ama deneyeceğiz. Deneyeceğiz yani. Gözümde de mavi durdu. Aa, inanılmaz bir şey şu an.
Şimdi buna da hemen bu mat yeşili geçiyorum. Evet, şöyle makyajı bir göstereyim. Göz altlarıma da yeşilleri, mavileri artık nasıl diyorsanız onları uyguladım ve böyle görünüyoruz. Gerçekten çok güzel görünüyoruz. Bir tıkçık papağana benzemiş olabiliriz renkler bakımından ama olsun, bence yine de çok güzel. Gerçekten papağan gibiyim. Olsun, rengarenk değil mi onlar? Çok tatlı değiller mi? Bence öyleler. Şimdi rimel uygulayacağım. Maskara Sky High kullanacağım Maybelline'in. Hemen onu da bir uygulayalım. Eyeliner uygulamak istemiyorum çünkü renkleri tamamen görelim istediğim için böyle bırakacağım. Üst kirpik diplerine hiçbir şekilde rimel bulaştırmadan rimel uygulayabilen var mı? Varsa sarılacağım size gerçekten. Aranızda varsa sarılacağım. Çünkü ben hiç yapamıyorum. Bulaştı bile. Dudak kalemimizi de bir tıkçık belirginleştirdikten sonra şimdi bir de ruj süreceğim. Parlak yapıda bir ruj uygulayacağım. Çok sevdiğim, bayıldığım bir ruju uygulayacağım. Görüyorsunuz. Oo, aşk yaşıyoruz. Aşığımla aşk yaşıyorum karıştı. <laughs> Aşk <laughs> diye bir şey çıktı değil mi? O kadar yabancısıyım ki söyleyemiyorum bile. Düşünün yani. <laughs> Hadi o zaman şimdi paletin üstünden bir küçücük geçelim. Gerçekten hakkında ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Hakkında bir şey söylememiz gerekiyor mu onu da bilmiyorum. Birlikte yaptık makyajı zaten gördünüz. Hani nasıl bir şov yaptığını gördünüz. Birlikte gördük burada. Palet gerçekten çok güzel olmuş. İnanılmaz güzel, inanılmaz efsane, inanılmaz şahane bir palet olmuş. Pigment açısından, renklerini vermeleri açısından, tonlarının güzelliği açısından, birbiriyle uyumları açısından inanılmaz güzel bir palet olmuş. Gerçekten şahane bir palet olmuş. Dağılması, karışması çok güzel. Hepsinin dağılması çok güzel, karışması çok güzel. Birbiriyle dağılırken birbirinin içine geçmeyişi ve renklerini hala veriyor oluşları da çok güzel. Flormar'dan böyle bir palet beklemiyordum. Beni çok şaşırttı ve çok mutlu etti gerçekten. NYX'in Ultimate Bright paleti var ya, hiçbir şey bunun yanında, öyle söyleyeyim. Onu bir kenara koyun, hiç bakmayın bile. Renkli palet istiyorsanız kesinlikle buna bakın. Bunu kesinlikle alın diyorum. Bunu benden istediğiniz istek videosu olarak çektim ben bu paleti bugün ve gerçekten çok mutluyum. İyi ki istemişsiniz. Çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bu paleti almadıysanız, almayı düşünüyorsanız, renkli palet seviyorsanız hiç düşünmeyin. Net. İndirimde alırsanız daha mutlu olursunuz. Daha fazla söyleyecek bir şeyim yok hakkında. Bayıldım, çok sevdim. Yavaştan Gidiyorum artık ve böyle bir paletim olduğu için tekrar çok mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Ve efendim böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün birlikte benden istediğiniz bir far paletinin videosunu çekelim istedim ve böyle bir video çıkarmış olduk ortaya. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Umarım sevmişsinizdir. Denememi istediğiniz ürünler olursa bana lütfen yorum olarak bırakmayı unutmayın. İsterseniz buradan bu videonun altından, isterseniz Instagram'dan Derya İlkan kullanıcı adıyla beni bulup bana oradan da ulaşabilirsiniz. Daha fazla söyleyecek bir şeyim kalmadığına göre ben artık yavaştan gidiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenebilir, kanalıma abone değilseniz abone olabilir, benden gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz de bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hepinize çok sevgiler, hepinize çok çok selamlar, hepinizi kocaman öpüyorum. İzleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Bebek sineğimiz var ve gerçekten kafamı çok karıştırıyor. Buralarda gezinip durdu bütün gün.